Güncel bilimsel çalışmalar diyabet yani şeker hastalığı, hipertansiyon ve kalp damar hastalıkları gibi kronik rahatsızlıkların erektil disfonksiyonuna yani halk tabiriyle iktidarsızlığa neden olarak cinsel performansı olumsuz etkileyebildiklerini göstermektedir. Bu olumsuz etki hastalıklar ilerledikçe daha da artar. Bu nedenle erektil disfonksiyon sorunu yaşayan erkeklerin kulaktan dolma ilaçlar kullanmadan önce bu duruma neden olabilecek hastalıklarının olup olmadığını öğrenmek için hekim kontrolünden geçmelerini öneririm. Erektil disfonksiyon yani halk arasındaki tabiriyle iktidarsızlık için hekim kontrolünden geçmeden kulaktan dolma ilaç kullanımı her insan için uygun olmayabilir. Bu tip ilaçlar damar sistemi üzerine etkili olduklarından tansiyon düşmesine, bayılmaya, çeşitli ritim bozukluklarının tetiklenmesine hatta ani ölüme dahi neden olabilmektedirler. Bu nedenle özellikle kalp damar hastalığı bulunan kişilerin ya da olma ihtimali yüksek risk faktörlerine sahip olan kişilerin bu tip ilaçları kullanmaya başlamadan önce hekim kontrolünden geçmelerini öneririm.